Yaralıyım gülmez yüzüm, kan ağlıyor iki gözüm. Yaralıyım gülmez yüzüm, kan ağlıyor iki gözüm. Ne yazım belli ne gücüm, kurban olam ya Muhammed. Ne yazım belli ne gücüm, kurban olam ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Selam selam olsun sana ey canlar canı Nur Ahmet. Selam selam olsun sana ey canlar canı Nur Ahmet. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Selam selam olsun sana ey canlar canı Nur Ahmet. Selam selam olsun sana ey canlar canı Nur Ahmet. Kurban olayım ben sana, Rabbini sevdirdin bana. Kurban olayım ben sana, Rabbini sevdirdin bana. Seviyorum yana yana, kurban olam ya Muhammed. Seviyorum yana yana, kurban olam ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed.
İyi günler, hoş geldiniz efendim. İsmim Adem Bacak. Ee, Fatih Camisi imamıyım. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzda göreve başladım. Hala bu görevi ifa etmek üzereyim. Burası Fatih Camisi'nin girişi. Bu sağ taraftan yukarı semafere giriliyor. Burası Fatih Camisi'nin giriş noktası. Burasını biz böldük. Cemaatimiz az. O yüzden e, kışın soğuk olduğu için burasını bölgüyle böldük. Burada namaz kılıyoruz. Cuma günleri ve bayram namazlarında içeri girerek namazımızı orada tamamlıyoruz.
Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulullah, yansın ya Resulullah. İçi başkın şarap.
Burası camimizin içi.
Ee, burada Cuma ve bayram namazlarını kılıyoruz. Camimiz bin dokuz yüz doksan yılında yapılmış. Bugüne kadar daha hiçbir boya badana yapılmamış. Daha geçen yıl boyasını badasını, badanasını yaptırdık. Ve güzel bir görünüme kavuştuğuna inanıyoruz. Burası minber. Burada hutbe okunuyor. Bu tarafı mihrap, burada namaz kılınıyor. Cemaatimiz fazla kalabalık değil. Kalabalık olmayışın sebebi de e, camimizin mahallede olması, kenarda olması cemaat sayısını düşürüyor.
Bürümüş ol gülzare, seni sevmeyen nare, yansın ya Resulullah, yansın ya.
Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Ol rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Rahman Allah, Subhanallah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Hadden tecavüz eyledim, deryayı zembi boyladım. Malum sana Ben neyledim, cürmüm ile geldim sana. Rahman Allah, Sübhanallah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Rahman Allah, Sübhanallah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.